Değerli izleyicilerim, güzel, romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz değerli izleyicilerim? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımıza hoş bulduk. Umarım kanalımızdaki videolarımı beğenip Aşk Hikayesi kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel kareler geldi değerli izleyicilerim. Umarım sizler de Sıla Türkoğlu'nun güzel karelerini beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar yorumlar kısmında. Umarım hepsini beğendiniz değerli izleyicilerim. Hoşça kalın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız.